Sevgili İnyodalılar, İnyoda dünyasına hoş geldiniz. Biz İnyoda'dan, İnyodashop'tan daha doğrusu alışveriş yapanlara İnyodalılar demeyi tercih ediyoruz. Bugün size Hermes büstümden bahsedeceğim. %100 polyester, %100 değil mi? %100 polyester. Ben çok beğendim. Kutuyla pekiştirdim kendisini. Hermes kutu. Hermes kutuyu da ben takı kutusu olarak kullanmayı planlıyorum. Dekoratif olarak da kullanabilirsiniz aynı zamanda. İnyodalılar burada mı? Bugün sizlere kendi seçtiğim kübik objeleri tanıtacağım. Sayfamızda farklı renk seçenekleri var ama ben en çok fili seviyorum. Çünkü burnu yukarıya olan fil uğur ve şans getirirmiş. Bu arada arkamdaki duvar süsü de hayat ağacı olarak geçiyor. Sevdiğim aksesuarlar arasında derin ve anlamlı. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Haydi sayfaya.